Seriye başladığımızdan beri ya peynir yiyoruz ya ekmek yiyoruz. Artık bugün buna son veriyoruz arkadaşlar. Şef fare yapacağız.
Simoş olsun.
Simoş bundan sonra şef mi olacak? Oğlum bu bize yemek yedirmez. Bu bizi zehirler. Ben o şeyi alamam. Tom'un maden yeteneklerini gördük arkadaşlar.
A!
Leş gibi.
Tom mu?
Jerry'ydi, çok özür diliyorum. Hemen hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bana bir tane Tom buluyoruz arkadaşlar. Ben sizin farelerinizi şef yapar mıyım oğlum? Siz gidersiniz beni zehirlersiniz. Adım gibi eminim. Yapmaz mısınız?
Ama çok ayıp ya. Aklımdan geçmişti aslında ama.
İşte ben Bobby'yi tanıyorum arkadaşlar. Bakın bizimkiler iki tane şurada bir fare yakalamışlar. Bu fareleri eğer sahiplenebilirsem ve bir tanesi erkekse sürümün devamını getirebilirim derken oğlum benden önce bu fareleri biriniz kaptı mı? Bu fareler Emad'ın fareleri mi diye soracağım arkadaşlar.
Hayır abi.
Dur, nereye gidiyorsun?
Köylünün bunlar.
Bizimkiler gitmiş video öncesi tam buraya bir tane... Doktor nerede?
Kaybolmuş.
Görüyorsunuz değil mi? Doktor bile sizi terk ediyor. Orada havalar nasıl? Fareyi mi dızlayacak?
Çok iyi, çok iyi.
Abi bu da dişi.
Bence ben evcilleştireyim.
Şey düştü.
Seni sevmiyorlar.
Hayır, bu da oldu benim. Lütfen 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 erkek. Evet, sonunda erkek bir farem oldu. Diyeceksin ki abi neden erkek fare istiyorsun? Ben de farelerimin devamı gelsin istiyorum. O yüzden ya bunun adı Mamiş. Ben geçen bölümde söz vermişim. Yeni bir farem olursa adı Mamiş olacak diye. Sevgili...
Abi zehirler ama seni bak.
Zehirlemez kardeşim benim.
Lütfen.
Benim Mamişim beni zehirlemez. Kafesimiz hazır. Bundan ben de 3 tane yapayım ki farelerim rahat etsin. Yunus sen bunun ne işe yaradığını biliyor musun?
Can mı veriyor?
Fareleri çiftleştirmeye yarıyor. Bak şimdi. Safiş direkt içeri girdi. Mamiş'i de böyle... Mamiş! Oğlum Mamiş gibi...
Abi çok istemiyor işte. Zorla sokma hayvanı. A!
Oğlum kafese bir şey mi yaptınız? Vay kesin kesin kafese. Mami ne yaptı?
Hayır, hayır.
Mami kıskanma.
Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Kıskanma, bir şey yaptı. Gel bakayım şuraya Mamiş. Şöyle gir. Ah tamam gir de. Bakın şimdi Mamiş ve Safiş'in çocuğu oldu. Yunus görüyor musun? Bak şu içeride küçücük bir şey var ya. Görüyor musun küçük şeyi? Oo.
Göremiyorum, nerede?
Oğlum bak Safiş'in önünde bak küçük bir şey hareket ediyor. Görmüyor musun? Böcek gibi. Oğlum pembe bir şey var.
Iyy, mikrop gibi.
Şu kalbi almazsak arkadaşlar nüfusun video sonuna kadar 20'ye çıkabilir. Oğlum şunu şuradan alalım ya. Yeni şef farem Mamiş olsun mu?
Olsun.
Ben katil fare olmasından yanayım da seni zehirleyecek bence.
Ratatouille yapabilmemiz için ona bir tane şef şapkası yapmamız gerekiyor.
Bu ne işe yarıyor?
Bu farenin şeyi.
He, ben anladım, anladım.
Mami sen anladın mı? Sence bu farenin neyi kardeşim? Anlayanlar anladı, yorumlara yazdı. Ben öyle diyebiliyorum. Şimdi hızlı bir şekilde Mamiş Şef'in şapkasını yapıyorum arkadaşlar. Onu Master Şef'e hazırlayacağız. Ve biz de deli gibi ne istiyor biliyor musunuz? Pasta yapmamızı. Ve diyeceksiniz ki geçen bölüm böyle bir yer yoktu. Nereden çıktı? Dedim ki arkadaşlar bakın bu seride biz yalnızca fareleri sevmiyoruz. Bizim ineklerimiz, koyunlarımız ve tavukçuklarımız da var. Onlara da böyle güzel bir yer yapalım dedim. Ve sağ olsun Yunus'umuz hızlı bir şekilde yaptı.
Şeker kamışlarını getirdim şefim. Siz neredesiniz?
Oo, geliyorum geliyorum geliyorum. Hızlı hızlı hızlı.
Onları şeker yapsaydın daha çok makbule geçerdi kardeşim benim. Bir tane ineği tutup buraya getirir misin? Sen bu...
Hemen getiriyorum.
Peki bizim yumurtamız var mı sandıklarda? İki tanecik varmış arkadaşlar.
Kümeste olması gerek.
40-50 tane vardı.
Kümeste nerede?
Abi sen tabii uyuyorsun. Biz burada çalıştık ettik. Burada baksana bir sürü yumurta var.
Oo, siz nesiniz ya? Nesiniz? Vallahi Emad'ın olmaması güzel oldu arkadaşlar. Açık ve net diyorum. Şimdi gelecekti, çalışmayacaktı. Bizim şeylerin üstüne konacaktı ineklerin.
Bir amele lazım ama şimdi.
Seni getirdik ya, geçen bölüm yoktun, o yüzden bir şey yapamadık farkındaysan.
Beni geçen bölüm çok çalıştırdılar. Seni de çalıştırmalarını istiyorum.
Hazırsanız Mami Şef'in arkadaşlar yükseltmesi şu anda elimde. Eğer isim etiketine şu ekrana yazdığım şeyi yazarsanız arkadaşlar, buna gidip farenize tıklarsanız göreceğiniz üzere böyle psikopat bir görüntüye sahip oluyor. Bence tam bir Joker gibi oldu. Sevgili Mamiş, gel bakalım buraya. Sen bundan sonra şefsin. Bundan sonra yeni şefimiz Mami Şef. İlk yemeğini yapma...
Çok janti oldu.
Tabii ki de janti olacak. İlk yemeğini yaptıracağım arkadaşlar. Bakın şöyle bütün havuçları böyle karma karışık verdiğiniz zaman
Balon balığı attı abi, gördün mü?
hayvanı zehirlemeye çalışıyor.
Hayır, hayır, o yaptı, o yaptı. Ben bir şey yapmadım.
Sen var ya, sen gerçekten pislik bir insansın.
Pekmezli yumurta yapabiliyor mu?
Pekmezli yumurtayı nereden bilsin be? Şimdi buna önce hasat et mi diyeceğiz?
Abi ya olmaz ama mamiş o.
Aa, yapıyor. Bak görüyor musunuz? Bak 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 bak. Şefimiz çalışıyor, yemek yapıyor. Attığı yemeği gör. Aldınız mı? Aynı anda
Bana
Evet, bana verdi.
yiyeceğiz.
gelmedi.
Bekle. Bekle bekle.
Tamam.
Yunus'a da attı. Hazırsanız gelin arkadaşlar. 3 2 1 diyeceğim. Yiyeceğiz. 3 2
Güvenemiyorum ama.
Ben yemeyeceğim. <chuckles>
Yiyeceksiniz. 3 2 1 ye. Yiyin. Mami ye.
Yedim.
<laughs> Ekranınıza bakın.
Yo. <laughs>
Ne oluyor?
Ekranı... Oğlum Mami bizi zehirledin mi lan? Doğruyu söyle kardeşim benim.
Abi ben yememiştim başta. Size rol yaptım. Diğer elime geçtim ama baktım ki bir şey oluyor size. Zarar da gelmedi, yedim.
RTX açıldı galiba.
Yemin ediyorum shader üstüne shader açtık arkadaşlar. Ulan Mami Şef, sen ne kadar güzel yemekler yapıyorsun. Buna eğer kömür verirseniz arkadaşlar. Aha bir tane kömürümüz varmış. Oğlum kömürden yemek yapsana bana. Rica ediyorum. Sevgili Mami'nin ağzına yakışır bir şey yap. Mami?
Kömürden ne yapabilir ya?
Mami şimdi bu çok güzel bir şey de benzemiyor ama ye bakayım şunu. <laughs> Ağzına layık diyeceğim de yeniyor mu o baksana.
İsmi ne? İsmi ne? Küçük siyah kabak topları.
Ye bakayım o küçük siyah kabak toplarını.
Abi bakmayın, utanıyorum.
Ay, yeniyor mu? Merak...
Yenmiyor, yenmiyor.
O zaman tamam, bilmiyordum böyle bir şey de yapabiliyormuş. Bir de galiba buna... Oh! Etkisi geçti bende arkadaşlar. Sizde geçti mi?
Ha, geçti.
Bende de geçti.
Vallahi rahatladım, ekranım kendine geldi. Eğer Mami Şef'e peynir verirseniz arkadaşlar, peynirlerle birlikte bunları böyle tek tek kesiyor. Tellerini çıkartıyor. Gördün mü Yunus'um telleri?
Kadayıf gibi.
Harbi lan, kadayıf yapabiliyor musun? Vallahi çok severim.
Künefe peynirine benziyor birazcık ama bilemedim.
Bir kafeterya istiyoruz senden. Önünde de böyle dans etmeye pist istiyoruz. Bu şeflik yapacak. Arkada parti vereceğiz önünde.
Hemen hallediyorum.
Böyle yer altında bir yere yapabiliriz. Yani şuradan bir yere girilecek bir yer, sen bize bir mekan yapmak zorundasın. Nereye yapacaksan sen başla. Biz de o sırada Mami, senin faren sevgili Simoş böyle çok tatlı ya.
Evet.
Diyorum ki onu böyle havuca çevirsek ne dersin?
Benim faremden ne istiyorsun? Neden havuca çeviriyorsun benim faremi?
Kardeşim senin fareni neden havuca çeviriyorum? Çünkü senin faren çok güzel derecede havuç topluyor. Tarlayı toplamıyor mu?
Evet.
Ben de diyorum ki...
Doğru, topluyor, hakkı var.
Bak şimdi o kadar güzel tarlayı topladığı için bence onu ödüllendirmemiz gerekiyor sevgili Mami. Sen anlamazsın ödül işinden. Al şunu, şunu Simoş'a taksana.
Gerçekten havuca dönüşmeyecek değil mi?
Ya yok oğlum, dönüşmeyecek. Sen sadece şu plakayı al elinden yeter. Baksana şunun tatlılığına.
Lan bu ne?
Bak şimdi her acık...
Yiyebiliyoruz mu bunu?
Evet yiyebiliyorsun bu arada gerçekten. Her acıktığında ondan gidip... Oğlum bırak şunu, öyle yemeyeceksin tabii ki de.
Yiyemiyorum abi.
Aa ben acıktım. Gel izle. Sevgili Simoş, gördün mü?
Oha, sana tıkladığında yemek mi yemiş oluyorsun?
Sağ tıkladım. Havuç yemiş oluyorum. Bundan sonra Simoş havuççu şeyimiz. Bak videonun başında iki tane çok güzel derecede şey yap. Fare yaptık. Bize daha fazla fare gerekiyor. Şu bebek çıksa işime gelecek ama çıkmadı.
E bundan bir şey eksilmiyor. Yiyorsun yiyorsun da hala aynı.
Oğlum hayvanın ölmesini mi istiyorsun Mami? Hayvan tabii.
Abi azal. <chuckles>
Hayır o kadar değil Mami, saçmalama oğlum benim. Ne saçmalıyorsun? Eğer geçen bölümü izlediyseniz biz Mansion'a gitmiştik arkadaşlar. Oraya gitme sebebimiz tamamen farelerimizin ölümsüz olmasıydı. Yani Allah korusun başlarına bir şey olursa melek olup oyuna geri dönmelerini istiyorduk. Daha doğrusu benim farelerim için. Sizin fareleriniz için değil arkadaşlar.
Ben buradan alıyorum. A, çalmış.
Tabii ki de ölümsüz totemleri çalacağım tabii ki de Mami, ne yaptım sanıyorsun kardeşim benim.
Çalmış. 2 tane koymuştum ben oraya ya.
<laughs> Hepsi.
3 tane vardı.
Üçünü de çaldım çünkü benim 3 tane farem olacak yakında. Bu kadar kötü bir insan değilim. Hepinizinkine yapacağım. Ama Emad'ınkine yapmayacağız. Tamam bak bu aramızda.
Ya yaptığı şeylere bak, zulmediyor bize ya. Havuç yaptı benim faremi. Sağ tıklayıp benim faremi yiyor. Yok melek yapmayacağım diyor. Sabahtan beri var ya köle gibi.
Bakın. Sevgili Babiş, bunu sana yaptığımız için çok üzgünüm. Yakın arkadaşlar. Babiş'i yakabilir. Yaksanız oğlum.
Şimdi?
Çakmak nerede?
Oğlum çakmağı at. Ya bendeymiş oğlum. Kendi oğlumu da kendim öldüreceğim. Yazıklar olsun size be. Bakın şimdi bana kızacaksınız arkadaşlar. Buğra neden böyle bir şey yapıyorsun diye. Oğlum bir şey bakacağım bir dakika. Bak. Gördünüz mü?
A!
Melek oldu. Asla ölmeyecek arkadaşlar. Çünkü ona totem taktım. Evet. Bundan sonra sevgili Babiş her öldüğünde yeniden canlanacak. Eğer siz de yapmak istiyorsanız bak birinize bir tane totem veriyorum. Diğeri... Oo hırsa. Yunus.
Onu da çaldım. Onu da alayım. Onu alamadım.
Yunus al şunu kardeşim benim.
Lan Yunus hızlı.
Hayır.
Göreceğiniz üzere Mamiş kendine tekrardan geldi arkadaşlar. Şimdi onu fare torbamın içine alacağım. Ardından benim psikopatım nerede? Anam psikopatım gel buraya. Gel babacım gel. Seni de alacağım. Mami sen de senin farelerini al. Bu arada bakın iki tane fare oldukları için kafesin içinde iki gözüküyorlar. Ver bakayım torbamı gel.
Artık ikisi benim oldu.
Ha, artık ikisi.
Atayım mı buraya? Atayım mı buraya?
Hadi. Sıkıyorsa at bakayım. Bak seninkini yemin ediyorum bundan sonra şeye çeviririm.
Abi ya. Of.
Senin fareni de çiftleştirelim. Bekle benden bir tane erkek fareyi çıkartayım. Mamiş erkek. Mamiş'i buranın içine koyuyorum. Ardından tekrardan şuraya kalbi geri koyalım. Mami şu kalbi ortaya tak. Sen senin fareni çıkar, içeri tak. Tamam. Şimdi
Benim kızımı istemeyecek misin? Önce iste.
ya nasıl Allah'ın emri peygamberin kabriyle kızını kendi fareme istiyorum.
Önce bir düşünmem lazım.
Ya hayır ya saçmalama, elmasımız
Başlık parası.
<chuckles> Koydum.
kalmadı. Koydun mu içeri? Neden yeni bir çocuk olmadı?
Abi bir sıkıntı var bunda.
Arkadaşlar başlık parasını beğenmedi anladığım kadarıyla. Aa oldu.
Havucu mu beğenmedi acaba?
Lan dur bir saniye.
Ha.
Oraya başka bir fare girdi. Bu kimin Hayır, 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 hayır.
Oo!
Bu benim yeni torunum. Senin çocuk önde. Bak benim çocuk doğdu. Bak geldi.
Torunla benim kız mı evlendi?
Mamiş'le birlikte Simoş evlendi. Benim yeni fareye yeni bir yükseltme takmam lazım, tamam mı? Bundan sonra o oduncu olsun. Mamiş, Safiş. Bunun adı ne olacak? Çabuk bir isim düşünün. Böyle oduncu...
Hayır hayır hayır.
Obayana.
Ne?
Yunus olmaz. Yunus olmaz.
Yunis.
Obayana.
Hayır Yunis. Bu Yunis.
Ya.
Tamam bak bu yeni farem Yunis. Bakın torbaya 3 tane koyduğum zaman torba 3 oldu. Şimdi biz Mami ile birlikte arkadaşlar gidiyoruz. Nereye mi gidiyoruz Mami?
Nereye gidiyoruz abi?
Çöl bulmaya. Neden çöl bulacağız biliyor musunuz? TNT alacağız. Biz geçen bölüm sizlere 3 fare yapacağız diye söz vermiştik. Ne yazık ki yapamadık arkadaşlar. Bu bölümde yaparız gibime geliyor. Yapar mıyız Mami be?
Yaparız lan, ben bu işin sonunu biliyorum. 2 saat sonra görüşürüz arkadaşlar. O çölü bulana kadar.
Gerçekten videolar çok uzun sürüyor. Lütfen bir like atın be. Ve geçen bölüm en sevdiğim yorum şu anda ekranda. Lütfen bize yorum da yapın. Hem jungle bulduk hem çöl bulduk arkadaşlar. Üstüne bir de piramit bulursak vallahi bizden iyisi yok. Mami şuradan birazcık bambuları toplayalım da oğlum hiç değilse yakıt olarak kullanırız lan.
Şöyle bir crafting table yapayım da önce bir kılıçla balta yapayım.
Aa! Bir dakika.
Ne oldu?
Emat. Mami bunu eve götürmemiz gerekiyor.
Aa!
Waystone bul. Aa ben yanımda Waystone var.
Değil misin?
Burası şey neydi onun adı? Jungle. Orman.
Abi onu senin üstüne koy.
Dur böyle getireyim. Aa getirdim. Yemin ediyorum getirdim Bobby. Yemin ediyorum getirdim.
<laughs>
İsim etiketi bulacağız Yunus. Emad'ı getirdim eve. Şurada bir yerde kayış var mı? Bekle Mami, geliyorum ormana. Şimdi bak şöyle üstüne. Beni nasıl bunun üstüne attın? Mami beni az önce bunun üstüne attı bir şekilde. At bir daha.
Abi tekrar yapayım mı?
At. Ha bak bak böyle attı.
<chuckles>
Aa eve getirdim. Bir tane daha getirdim.
Kaçırıyorum.
Evat aldı gidiyor Yunus. Ha Yunus yapma şöyle şeyler, bir dakika. Gel buraya ikinci Evat gel. Şöyle tavukların yanına atayım. Tavukların yemeğini yesin, yumurtalarını yesin. Gel kaçma. Oğlum onun canı çok azalmıştır ya. Alın bakayım.
Siz ne yaşıyorsunuz orada bensiz ya?
Al. Al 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 al. Tamam.
Biz ama piramit bulamadık daha.
Aradığımız şey dışında her şey. Aa piramit. Yemin ediyorum piramit gel.
Nerede?
Oğlum önümüzde.
Oha! Kamufle olmuş.
Yemin. Mami bekle. Bekle kardeşim benim. Sakın dikkatli bir şekilde gidiyoruz.
Çok atlayasım geldi sen oradayken de yapmadım.
Yapma yapma kardeşim. Tamam. Bombacı fareyi yapabilmemiz için arkadaşlar TNT'ye ihtiyacımız vardı. Onları da aldık. Hatta şurada kemik ve eğerler var Mami. Bunları da alalım. Bence buradan bir tane daha isim etiketi çıkardık be kardeşim. Aramızdaki en psikopat, en cani kişi sen olduğun için bence TNT'ci fare tam senin farene göre bir şey. Yani o yüzden senin torun çıktı mı? Yok, daha çıkmadı. Torununu yapmak ister misin psikopat fare?
Olur abi.
Torun...
Özellikle de size saldırtabiliyorsam çok makbule geçer.
Yo, öyle bir şey yapacaksan vermeyeceğim bunu sana.
Tamam tamam yapmam ya.
Bak.
Yapmam yapmam ben.
Emin misin?
Yapmam ya.
Emin misin? Bak doğru söyle, ona göre vereceğim.
Yok yok yapmam. Aa ayıp. Öyle şey yapar mıyım ben?
Arkadaşlar nedense pek bir güvence vermiyor arkadaş ama neyse. Oo Yunus'um. Tamam be. Dur be, Yunus'un faresi olsun. Oo Yunus güzel bir şey yapmaya başladı. Ama geri alacağız onu senden çocuk doğunca. Nerede faren? Kafanda değil.
Kafamda.
Değil.
Nasıl değil? Az önce kafamdaydı.
Oğlum adam faresinden haberi yok. Etrafa baksanıza.
Kafana şapka taktığın için gitmiş büyük ihtimalle.
Hayır ha, şapkadan gitmez.
Nereye gitti? Az önce kafamda gözüküyordu.
Ulan Yunus gider ayak fareyi kaybetti.
<chuckles>
Yunus, Jerry yok mu ortalıkta?
Az önce acındırdı kendini benim fareme bir şey yapmıyorsunuz diye. Şimdi gelmiş fareyi kaybetmiş ya.
Yok. Aa, burada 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 burada. Burada ya.
Aa.
Bak nöbet tutuyor.
Burada ne yapıyor?
Emad'ın önünde nöbet tutuyor arkadaşlar. Bakayım Emad'cık burada.
Şimdi ben bunu buna taktım mı bu bir yerleri patlatmaz değil mi?
Şimdi o nasıl patlatıyor biliyor musun? Yunus onu al. Kafana al bence. Mami sakın Yunus'a vurayım vurayım deme. Tamam mı? Bizi maazallah.
Vurunca yapıyor mu?
Ya bence yapabilir. Aa bak geliyor, bak geliyor, gidiyor. Oğlum bu sizi havaya uçuracak.
Aa Yunus'u havaya uçurdu.
Ölüyordum.
Ölüyor.
E öldü.
Öldü mü?
Fare de öldü.
Nasıl?
Nasıl yani?
Yok oldu.
Yok oğlum şurada ölüm sesi değildir ya.
Evet ölüm sesi geldi.
Zarar verme sesidir. Oğlum kundakladık.
Bir suikast planı mıydı? <chuckles>
Hayır yeri.
E fare nerede?
Fare nerede?
Nerede?
Araba nerede?
Oğlum bir saniye. Fare saldırıya uğradığında patlayacak. Fareyi öldürebilir ve çevredeki varlıkları yaralayabilirmiş. Yunus!
Başın sağ olsun kardeş. Duyduk geldik.
Yunus!
Bunu bilerek yapmadın değil mi?
Ya okumuştum ama unutmuştum. Yemin ediyorum bilerek olmadı. Bari upgrade'i alsaydık ya. Çok zordu yapımı. Bir daha gittik çöl aradık.
Fare. Fare upgrade'i.
Sen upgrade'i mi düşünüyorsun? <chuckles>
Evet, evet.
<laughs>
Yeni bir Jerry yapacağız. Toplu bir mezarlık yapmaya başlasana bizim eğlence yerinden önce Yunus. Bence bizim artık bir mezarlığa <laughs> ihtiyacımız var gibi bir şey. Yunus, envantere bir baksana.
Gerçekten ya.
Hiç ölü fare yok mu?
Yok.
Belki derisi falan gelmiştir. En azından onu gömelim.
Hani...
Patladı hayvan, patladı.
<laughs>
<chuckles>
Atomlarına ayrıldı.
Bombaya gitti bu <laughs> mübarek Jerry. Ya olamaz böyle şey. Yunus şimdi eğlence mekanının önüne de mezarlık yapmazsın be kanka. Şimdi biz birazdan burada farelerle birlikte parti vereceğiz hani. Tam mekanın önünde de oldu mu sence mezarlık be? Oldu mu Yunus'um?
Ama o dans etmek istemişti sadece.
Ya yapma. Bak vallahi üzülürüm. Tamam gel ya. Tam yerini tutmaz ama bak. Bak sana ben daha büyük bir fare vereceğim.
Emat.
Yunus al, bu senin olsun koçum. Al. Fare diye kullanırsın kanka.
Bununla dans edeceğim artık.
Sen onunla gidersin içeride dans edersin Evat'la birlikte. Evet.
E, benim farem geri geldi.
Nasıl? Nerede?
Bak chat'e bak, chat'e bak.
Ne yazdı?
Sende.
Respawn oldu yazdı.
Ciddi misin? Yunus sen onu ne kadar sevdiğini artık hissettirdiysen geri döndü Jerry.
O!
Ya bak şimdi bana herkes kızmıştı değil mi yorumlarda? Yemin ediyorum yazıklar olsun arkadaşlar. Ben o kadar kötü bir insan değilim. Jerry geri döndü. Dur, isim etiketimiz var mı Mami? Var. Sen hangi şey yapmak istiyordun? Bunu şeye dönüştürmek istiyordun. Bugün bir konuştuk ya senle. Yap onu. Kuyruğu çok güzel. Tam bir havuç gibi.
Oha!
Dur şuradan. Aa, kafanın üzerinden makas alamıyorum ki. Hadi Yunus.
<chuckles>
Yaptın kardeşim benim. Hazırsanız bak Mami. Neye dönüştü?
A!
Sapsarı yaptı Jerry'yi.
Sarı oldu.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar bilmiyorum bu video kısa mı oldu uzun mu oldu ama gelecek videoda burada parti vereceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.